Kayıt akıyor. 3, 2, 1 Doğukan sendeyiz.
Evet, Yusuf Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Her şey olması gerektiği gibi. Hamdolsun. İyiyiz. Sizler nasılsınız?
Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz.
Neredeydiniz ya? Bayağıdır görüşmüyoruz.
<laughs>
Siz yoktunuz.
<laughs> Ben yoktum.
Ben yokum.
<laughs>
Yusuf Bey nerelerdeydi o zaman bu süreçte? Neler yaptı?
Yusuf Bey kendini bulma, dengeyi sağlama, hayatındaki evrimleşme doğrultusunda yapması gerekenlerin ne olduğunu temiz, düzgün, umut verici, huzurlu, ebedi kalıcı mutluluğun ne olduğunu, kendinin kim olduğunu, bizler kimiz burada, neredeyiz, niye varızın araştırmalarıyla bayağı bir paldır küldür böyle <laughs> acayip değişik bir süreç.
Son seyahat nereye olmuştu diye bir sorsak.
Trabzon'a gömlek. <laughs>
Neden böyle bir misyona girdik?
Neden böyle bir misyon edindik? Çok güzel bir soru. Bir kere baştan söyleyeyim, öyle gökten mökten kimse bana sen seçilmişsin bundan sonra git insanlığı kurtar demedi. Öyle bir şey yok. Ama ben kendim deneyimlediğim ve yaşadığım durumlardan dolayı artık bir misyon içerisine girmek zorunluluğu gibi, hem zorunluluk hem de ruhumun artık bunu istediğini düşündüğüm için de ona göre şekillendi hayatım. Çok zor bir süreç bu arada. Hani abi biz neden uyanamıyoruz? Abi ne yapmamız gerekiyor? Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Hayatınızı darmadağın ediyor bir. Zaten ölmeden tekrardan doğamazsınız. Ölmeden ölmek denilen şey budur zaten. Ruhu, bedeni öldürmek değildir. Ruhunuzu ve bilincinizdeki o bilinçaltlarınız, takıntılarınız, mutsuzluklarınız, geçmişe olan özlem, bunların hepsini siliyorsunuz. Bütün benliğiniz siliniyor. Yeni bir benlik yükleniyor size ve sonrasındaki yeni benliğinizi, ya şey gibi düşün, 40 yaşıma gelmişim. 40 yaşına kadar, bu zamana kadar iyi kötü güzel bir şeyler yapmışım. Acayip başarılı her işlerde bulunmuşum ama bir anda her şeyin resetlendiğini düşünün. Ve yeni benlikle beraber yeniden doğuyorsun ve yeni doğmuş bir bebek gibi böyle bakıyorsun insanlara, her şeye. Çünkü eski dünya yok, eski hayat yok, eski benlik yok, eski dostlar yok, eski hiçbir şey kalmıyor. Ve haliyle de bu yeni adaptasyon sürecinde çok ciddi sıkıntılar yaşadım. Arada devrelerin yandığı, kafamın karıştığı, dengeyi sağlayamadığım her şey oldu ama bununla beraber neler öğrenmişim ona baktım. Çok güzel şeyler öğrenmişim. Hayat bana inanılmaz şeyler öğretti. Bu zamana kadar yaptıklarımdan dolayı her şeye teşekkür ettim. Üzdüğüm, kırdığım insanlardan helallik istedim. Beni üzen, beni kıran, bana kötülük yapan herkesi affettim. Dolandıranları da affettim. En yok zamanda son kuruşuma kadar dolandıranlar oldu. Onları da affettim. Herkesi affettim ve yeni bir benlikle, yeniden doğuşla alakalı ciddi bir yapılanmanın içerisine girdim. Çok güzel bir aileyle beraber buna devam edeceğiz. Ailesi Vision olsun, Erdem abimiz olsun. Onunla beraber çok güzel bir Oluşumun içerisinde yeni benlikle beraber Yusuf Güney'i daha farklı yollarda, daha farklı bir yetenekle görecek insanlar.
Rafet Bey'in çağrısına kulak verdiniz herhalde. Rafet Bey müziğe döndüğü açıklaması vardı.
Ya Rafet abim her zaman ben onu her zaman ciddiye alıyorum. Onu seviyorum. Onunla benim hiçbir problemim yok. Onun bende belki problemim olabilir bazen ama benim onunla hiçbir zaman problemim olmaz. Çünkü ben ahde vefaya
O da sizi çok seviyor. Müziğe dönün demişti.
Müziğe döndüm.
önem veren biriyimdir. Ha, sağ olsun kendisi de söyler zaten, ona herhangi bir borcu kalmadı bana, fazlasıyla bana verdi diye ama benim için o bitmez.
Evet.
Çünkü ben sonuçta müziğe başlarken evet kendi şarkılarımı kendim yaptım, söz, müzik her şeyi kendim yaptım, kalktım her şeyle kendim uğraştım. Hani altın tepside sunulmadı bunu. Hani insanlara bunu söylemek istiyorum. Hani altın tepsiyle bana hiç kimse bir şey sunmadı. Ama ön ayak oldu ve buralara kadar gelmemdeki en büyük yegane sebeplerden bir tanesidir. O yüzden var olsun. Her zaman keyifli ve mutlu olmasını istiyorum onun ama çok farklı taraftayız artık, anladın mı? Çok farklı yerdeyim baba. Çok farklı bir bilinçteyim. Yani onun bazen ben izlediğim röportajını bayağı bir makara da yapmış benimle.
İlk izlediğinizde evet hani üzüldünüz mü? Neden böyle şeyler söyledi dediniz mi?
Başta üzüldüm, sonra baktım dedim ki ya sen eski Yusuf değilsin ki, eski Yusuf olsan ortalığı ayağa kaldırırdın. Şu anda güldüm geçtim ve ya da o da haklı. Çünkü bilmediği, deneyimlemediği bir durum hakkında yorum yapmak zorunda bırakmış kendini. Öyle bir mecburiyet hissetmiş kendinde ve haliyle öyle bir röportaj olmuş ama kırılmadım kendisine, asla kırılmam.
Peki yeni Yusuf Güney'de neler var? Bundan sonra neler olacak?
Evet, şimdi oraya gelelim abi.
Planlamanız nasıl?
Şimdi müzik. Müzik nasıl bir müzik olacak? Müzik hayatına nasıl devam edeceğim? Bakın arkadaşlar, bizler halk olarak, topluluk olaraktan bir arabesk topluluğuz. Arabesk ve acılardan besleniriz. Şu anda bile hala kaotik. Bak dikkat edin, kaotik bir şey paylaştığınızda nasıl etkileşim alıyor değil mi? Ya da çok güzel bir şey paylaşırsınız. Bir doğada güzel bir kamp yaparsın arkadaşlar. Böyle bir yer bul, keşfettim. Burada kamp yapın dediğin etkileşimi onda bire düşüyor. Neden? Çünkü insanlar, topluluk gerçekten kaostan besleniyor ve yıllardır o arabesk ruhu, acıdan beslenme, insanların o acısından beslenme durumunu aldım. <clears throat> Pozitif arabesk haline getirdim. Yani yine arabesk yapacaksak da pozitife çevirelim. Mutlu olalım, anladın mı? Yine aşkım, aşklarından bulasın diyeyim ama bunu mutlu bir şekilde söyleyelim gibi çok güzel besteler yaptım. Yine eski tarzımla alakalı R&B tarzında, pop tarzında güzel şarkılar yaptım. Rock var mesela. Çok güzel o 90'lar, 2000'ler özlediğimiz rock tadında bir rock müzik ve gençlik için bunu yaptım. Sözleri de çok manidar ve özellikle de evrende hepimiz yalnız yalnız hissediyoruz. Hepimiz boşluktayız. Hepiniz boşluktasınız. Herkes bir çıkış yeri arıyor ve bunu nasıl başaracağız diye de soruyorlar. Ben kendi yolumu bulurken, kendi yolumda giderken bazı şeyleri keşfettim. İşe de yaradı, yaramadı ama yarayan kısımları aktarmak zorundayım. Aktardım da gençlere, kardeşlerimize, ben 40 yaşına geldim, 41 olacağım. Bu saatten sonra hani bir şey faydalı olabilirsem ne mutlu bana. Çünkü baba açtım artık ben şeyleri. Yani en çok benim şarkım dinlensin, her yerde yine ben konuşayım. Yok abi, o benlik kalmadı bende. O benlik silindi. Artık buradaki o benlik şunu anlatmaya çalışıyor arkadaşlar.
Olacak olan olacak. Önüne geçmek zor. Neyin önüne geçebilirsiniz? Kendi şahsi hayatınızın önüne geçebilirsiniz. Yaşadıklarınızın önüne geçebilirsiniz. Haliyle dönüşün, korkmayın, çıkın kalıplarınızdan, kabuğunuzdan dışarı çıkın. Bakın dışarıda çok ciddi bir dünya var. Çok acayip olaylar yaşanıyor ve evrensel olarak da çok ciddi şeyler var. Haliyle bunları müzikle nasıl sentezleriz? İşte konser programı projesi geliştirdim mesela. Yusuf Güney, işte Erdem abiyle beraber dedik bunu o zaman madem astral alemler, bütün boyutlar, o bu kafayı dedi, soktum bu işin içerisine ve insanlar da senden bir şey bekliyorsa o zaman dedik ki abi tamam konseri o zaman entegre edelim. Nedir konsere? Yusuf Güney Astral Konser, yani Astral Alemler Konser Projesi diye.
Nasıl bir içeriği var?
İlk projemiz hemen, ilk konserimiz hemen Holy Stone'du değil mi? Holy Stone'da adını artık bile unutuyorum. Niye unutuyorum biliyor musunuz? 4 yıl neredeyse konser yapamamışım. Bayağı uzun zamandır. Yani yeni baştan böyle çocuk gibiyim, anladınız mı? Böyle geliyorum, heyecanlanıyorum böyle. Konser var. Şimdi sizden buradan çıktıktan sonra provaya geçeceğim mesela. Bakıyorum böyle acayip acayip gelmeye başladı her şey bana. Yeniden böyle hiç keşfetmediğim bir şeyleri keşfediyormuşum gibi geliyor. Konser, 1,5 saat konser, Yusuf Güney şarkıları, işte bilindik güzel şarkılar, pop, 80, 90'lar, 2000'ler pop kafasında gideceğim. O unutulmuş, güzel, unutulmamış, hatıramızlarda kalmış olan o eserleri çok güzel yorumlayarak da sevenlerimizle buluşturacağız ve konser sonrası da yarım saat 45 dakika bir anda sahne değişiyor, koltuklar geliyor, her şeyi gelen kişilerin de sorularına kendimce nacizane cevap vermeye çalışacağım. Aslında böyle bir makara, mizahsel bir makara geçsin. Yani rahatlasın insan, eğlensin istiyorum. Ama eğlenirken de düşündürmek de istiyorum. Hani sorgulatmak da istiyorum. O yüzden konser sonrası böyle bir yarım saat 45 dakikada böyle bir konseptimiz olacak. Gelen misafirlerimizin sorularını cevaplayacağız. O da bu 2 gün sonra çarşamba günü.
Çok yönlü bir gösteri bekliyor bizleri diyebiliriz aslında.
Adı da güzel aslında baktığınız zaman, espritüel mevzular diye.
Evet.
<laughs> Ne mevzular abi? Espritüel mevzular. Espriyle karışık güzel spiritüel alanda insanlara, yine sevenlerimize.
Şarkılara yeniden geri gelelim efendim. Arabesk ve rock dediniz ama şarkılar dediniz. Kaç taneydi?
Arabesk, rock, pop, her şey olacak.
Kaç tane şarkı geliyor şu anki yolculukta?
Albüm yapıyorum, albüm yapıyorum.
Kaç tane şarkı, albümümüzde kaç şarkı var?
Albüm hazırlıyorum. En son ne zaman albüm çıkarmışım söyleyeyim size. 2017 ya da 2016 olması lazım. Düşünün kaç sene olmuş? 9, 8, 9 sene, 10 sene belki. 10 senedir albüm yapmıyoruz çünkü artık full yani ne oldu? Single'a döndü, tek şarkıya döndü.
Evet.
Hemen tüketelim, geçelim, tüketelim, geçelim. Yenisine, yenisi, yenisi, yenisi. Tüketim arsızlığı başladı artık her şeyde. Dizilerde, filmlerde, şarkılarda her şeyi tüketiyoruz, anladın mı? Doymuyoruz, yetmiyor, daha çok olsun istiyoruz böyle. Yok abi.
Madem öyle albüm yapalım. Bir albüm yapalım tekrardan. Yusuf Güney bir albüm yapsın. Onu da şimdi çok güzel bir aile kurduk burada. Ailemizle beraber devam edeceğiz ailemizle.
Albümle beraber bir konser serisi olacak anladığımız kadarıyla.
Olacak.
Bu kaç konser olacak? Yurt içi, yurt dışı falan belli mi?
Avrupa turnesine başlayacağız. Avrupa turnesi olacak. Bu arada işin güzel tarafı da bütün bunlar müzikal olarak ilerlerken de ben kendim nacizane haz alarak yapacağım ve beni motive edecek en güzel unsurlardan bir tanesi de şehir şehir gezip Türkiye'de konferanslar düzenliyorum. Şimdi ilk konferansımız Cuma günü Bursa'da. Halka açık, ücretsiz, asla konferanslardan ücret toplu almayacağım. Girişler paralı, bilet bilmem ne, asla. Kendim sağ olsunlar böyle sponsorlar buluyorum şehirlerde. Biri işte kalacak yer ayarlıyor, öbürü işte ulaşım ayarlıyor, öbürü konferans yapacağımız salonu ayarlıyor. Bu şekilde de yine aktarmak istediğim kişilere böyle o, çünkü bakın sosyal medyadan bunu yapabilirdim, YouTube'dan yapabilirdim, izleyici kasabilirdim yani başka bir o taraftan bakabilirdim olaya ama şunu anladım, insanlara şimdi sana ben telefonla konuşurken farklı bir enerji alırsın benden. Şu anda yüz yüze gözlerinin içine bakarak konuştuğumda hayatınla alakalı düzene sokman gereken şeyleri sana anlatırken daha çok etkileşim alırım. Madem böyle o zaman buluşalım. Buluşmamız lazım. Böyle çoğalacağız. Bakın 2025 uyanış yılı. 2025'te dikkat edin bak dalga geçilen konular artık Yusuf Güney haklıymış. Yusuf Güney demişti. Bunun için çabalamadım. Bunun için uğraşmadım. Bunun için bir emek harcamadım. Yusuf Güney haklıydı demeleri için insanların. Ama ne oldu? Niyetiniz ve yürüdüğünüz yol halisse, güzelse korkmayın. Tamam mı? Yürümeye devam edin. 5 yıl dalga geçtiler benden. İşte Andromeda sevgilisi varmış, makara yaptım, Andromeda'yla ortalık ayağa kalktı. Kim bu sevgili diye. Şimdi onunla alakalı bir şarkı da yaptım. <laughs> Andromeda'daki sevgilimden bana sözlerdi.
Sevgili merak ediliyor. Hala ortalıkta görünmedi şu ana kadar.
Ya bilmiyorum, belki de vardır. Yani şimdi ben ne diyeyim şimdi Antarktika'nın arkasını anlatıyorum, böyle bakıyor herkes. Ben de bakıyordum ilk zamanlar. Ben de ne diyorum manyak. Sanki ben ilk defa keşfetmedim bu olayları. Yıllardır anlatan insanlar var. Anlatıldığı zaman dostlarım da vardı öyle anlatan. Ne diyorsunuz oğlum, kafanız mı güzel diyorduk. Ben de diyordum. Bu hatayı ben de yapıyordum, anladınız mı? O yüzden kızmıyorum insanlara.
Söylemleriniz aslında ilk başta gülünç geliyor ama ilk en son Nişantaşı'nda röportaj yaptığımızda da 2025'te uzaylıları daha çok göreceğiz demiştiniz.
O zaman şey değil mi?
Şimdi 2024'tü.
2024'tü değil mi o?
Nişantaşı'nda çekmiştik.
Sonra daha mübarek birinci gününde, ikinci gününde başladı oturdu.
Sonrasında mesela geçen gün evet oldu hemen. Gaziantep Havalimanı'nda en son oldu. Sabiha Gökçen'de oldu. Amerika'da oldu. Virüs çıkacak dediniz, tekrardan Çin'de de virüs çıktı.
Ya bir tane telefon hattı alıyorum arkadaşlar. Bak buradan duyuruyorum. Bir tane telefon, sıfır telefon hattı alıp Alo uzaylı danışma hattı diye. Yusuf Güney'le Alo uzaylı danışma hattı diye <laughs> paylaşacağım millete.
Yani artık işi bak, işleri artık bu şekilde. Evet, makara güzeldir, mizah güzeldir. Hele kara mizah yapan akıllı zekilere çok bayılıyorum. Bazı mesela Simpsons'lar tarzında bir proje yapmış yapay zekalı arkadaşımız beni yapmış. Müthiş bir şey. Bak gülüyorum ona. Kukla yapan bir arkadaşımız vardı böyle. Kukla oynatıyor, yapıyor. Acayip güzel. Eline böyle bir arkadaşımız var. Sosyal medyada takip ediyorum. Eline bu sanatçıların şeylerini yapmış. Müthiş bir şey. Bak bu okey. Bunlar çok güzel bir şey ama kafası mı güzel lan bunun da? Bu da ne kullanıyor ya? Biz 6 yıldır içiyoruz da bu kafayı yaşayamadık. Bu değil abi. Bu saçma, anladın mı? Bu çok aciz gösteriyor bu arkadaşlarımızı. Yapmayın bunu. Biri bir şey anlatıyor olabilir. Saçmalıyor da olabilir. Anlamıyor da olabilirsiniz ama bu yalandır, doğru değildir deme getirmiyor bu işleri. O yüzden dinlemek lazım insanları. Dinleyelim. Hepimiz birbirimizi dinleyelim ki başka türlü anlaşılamayacağız. Çünkü anlaşılamayacak olaylar serisindeyiz farkındaysanız. Dünya eskisi gibi değil.
Evet.
Evet.
Hiçbir şey eskisi gibi değil. Sen de eski sen değilsin. Eski 5 sene önceki haline, pandemiden önceki haline bak. Aldığın hazlara bak. Yediğin içtiğine bak. Ya kıyafetine bak. Daha çok kendine özen gösteriyorsun Allah bilir 5 yıl önce. Şu an salmışsındır. Herkes öyle. Hepiniz öylesiniz. Aile içinde böyle, iş yerinde böyle, her yerde böyle, anladın mı?
Aynen.
Yusuf Güney niye delirdi? Yusuf Güney niye yaktı kendini? Lan ne güzel ayda 20 konser yapıyordum. Geziyordum, tozuyordum. Ha şurada karşıda görmüş olduğunuzda Yalı'da bir yer, çok güzel bir evde oturuyordum. Niye delirdim ya? İşte bununla bugünler için delirdim, anladın mı? Çünkü birinin kendini yakması lazımdı. Başka türlü bizde çünkü işler yürümüyor. Bizler filozoflara, bilim adamlarına, tarihçilere, herkese dalga geçiyoruz. Herkese ciddiye bir, çok özür dilerim, orasını burasını gösteren biri yargılamak yok bende ama hani en azından onlara gösterdiğiniz değeri biraz da sizler için çabalayan insanlar için gösterirseniz daha kurtuluş yolunda ve uyanış yolunda daha büyük adımlar atmış olacağız. Ama bu zaten bu sene başladı artık, geçmiş olsun. Yani ayrışma başladı, anladınız mı?
Yusuf Güney.
Siz de öyle, hepiniz öylesiniz. Ya kendinizi 3B bilincinden 5B Rahmani bilince taşıyacaksınız ve olacak olan olaylara karşı böyle kalacaksınız. Okey, olacaktı zaten, yapacak bir şey yok. Ben buradan nasıl tedbir alabilirim? Ailemi, sevdiklerimi, dostlarımı nasıl kurtarabilirim? Dert bu. Yusuf Güney kurtarıcı değil baba. Yusuf Güney hatırlatıcı. Ben bu alemi hatırlatmaya geldim. Sende olanı hatırlatmaya geldim. Keramet bende değil, sende. <laughs> Anladın mı? Bende bir şey yok. Ben sadece hatırlatıyorum size. Çünkü acayip şeyler yaşadım. Yani normalde bir insan, yani şunu anlamışsınızdır herhalde düşünüyorum. Ya işte şarkı yapamıyor ya bu da işte gündemde kalabilmek için. Gündemde kalabilmek için bir insan kendini bu kadar yakmaz. Çünkü maddi manevi beni çökertti her şeyi. Benim ultra düzeyde bir çok güzel bir hayatım varken arabalarda, çadırlarda, orada burada inanılmaz bir hayat yaşamaya başladım. Bayağı avcı toplayıcı topla <laughs> kafasında berduş gibi gezdim, anladın mı? Ama bu berduş gibi gezmek de bana çok şey kattı. O şeyde yaktınız beni ama Nişantaşı'nda.
Nişantaşı.
Çadırda yaşıyorum. Ben onu çadırda yaşamıyorum. <laughs> Arada çadıra girip kamp yapıyorum. <laughs> Anladın mı?
Peki Yusuf Bey, teşekkür ederiz.
Peki, çok
Müzikle
Ben teşekkür ederim.
teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
konuşalım, müzikle kalalım.
Hayırlı olsun yeni
Müzikte
Yeni konserler
konserler.
konuşalım, müzikte kalalım.
hayırlı olsun.
Çok güzel projelerimiz olacak müzikle alakalı. Artık Yusuf Güney kuyudan çıkardık. Artık Mısır'a sultan da olmak istemiyorum ama en azından kendi yaptığım işte bir başarı elde edip oh be başardım ya, bu kadar çektiğim çile de boşuna değilmiş demek istiyorum. Tek amacım bu, başka hiçbir beklentim yok. Çünkü gerçekten artık minimalist bir hayata geçtim ve minimalist yaşamak istiyorum. Evet, güzel arabaya binmeyi severim ama bunu yaparken gidip 10 milyon, 20 milyon, 30 milyon verip de araba almıyorum kendime, anladın mı? O hazla ilerlemiyorum yaptığım işte. Haliyle lütfen rica ediyorum, sakin kalın. Yine yaşanacak, inanılmaz şeyler yaşanacak. Bu sene de yaşanacak. Yaza doğru hele zaten yaşayacağımız şeylere inanamayacağız. Ama sakin kalın, sakin kalın. 3 gün önce neredeyse müziği bırakacak hale gelmiştim. Sağ olsun Erdem abim beni bayağı bir motive edip tekrar kendime getirdi. Öyle şeyler yaşıyorum ki artık bir yerde ipler kopacak, anladın mı? Buna geleceksiniz. Kafanız bir gün bir atacak böyle, yakacaksınız her şeyi. Yakmayın, sakin. Bak sakin diyorum. Çünkü bizim frekanslarımızla oynuyorlar. Çünkü bizim aklımız, dengemizle, her şeyimizle oynuyorlar. Oynasınlar. Onların da görevi o. Bu dünyaya bunun için gelmişler. Onlar onları yaparken sen de şimdi bak iblise, normalde iblis şeytana kızarız değil mi? Ederiz. Yapmanız gereken şey ne biliyor musunuz? Saygı duyuyorum sana sevgili şeytan ama senin yolundan gitmiyorum.
Yoldan çıkalım.
Ben Rahman'ın yolundan gideceğim deyip herkesle barışmanız lazım. Her şeyle, bütün kaosla, kötüyle bile barışmanız lazım. Bu sefer kötülükler ve kaoslar pozitife dönüyor. Az önce bahsettiğim pozitif arabesk. Arabeskin pozitifi mi olur abi? Yandım, çizdim, bittim, öldüm, gittim. Yaktın beni, ciğerlerim mahvoldu bilmem ne. Bunu nasıl pozitife çevireceğiz? Göreceğiz.
Bakalım.
Bakacağız.
Peki. Çok
Merakla bekliyoruz.
Evet.
teşekkür ediyoruz o
Teşekkür
<laughs>
zaman.
ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Siz de müzikle kalın diyoruz efendim. Biraz seyahatlere ara veriyoruz. Teşekkür ediyoruz. <laughs>